Devlet Planlama Örgütü Müsteşarlığına Evin Unutmaz atandı. Söz konusu atama dikkat çekerken karar resmi gazetede de yayınlandı. Hemen böyle söyleyelim. Bu çok tartışmalı bir atamaydı. Bunu istenmiyordu. İşte 3 bağımsız milletvekilinin isimleri atamasıydı bu atama. İşte böyle şeyler yaşayınca da bütün güveniniz, bütün bu ülkede yaşama hevesiniz de bitmiş gitmiş oluyor gerçekten. Esas da mesele bu ülkede onlarca genç var, işsiz insanlar var. Kafası çok fazla iyi çalışan, iyi eğitim görmüş ama yurt dışında devam etmek istemeyen, ülkesinde devam etmek isteyen gençler var. Ama biz bunları kullanmıyoruz. Bunlar gidip devlet memuru olmaya çalışıyorlar. Bilgi birikiminden yararlanmak adına emekliliğine bir yıldan az kalmış insanları da göreve getirip sanıyoruz ki bu ülke bir şekilde yerine gelecek. Gelmeyecek. Biz mutlu da olmayacağız. Bu iş böyle de devam etmeyecek.